Merhaba sardunya sevenler. Kışında sardunya açsın istiyorsanız bazı türleri mutlaka bulundurun. Çünkü bazı türler kışında açıyor. Bunun gibi mesela. İsmi neydi bunun? Paksalmon koyun. Rosalinda türlerindendir. Kışında açar. Çok iri iri açmasa da kışında açar. Gördüğünüz gibi bunlar geçen ay açan çiçekleridir. Şunlar da bir öncekilerdir. Hatta bir öncekilerini de koparmıştım zaten, topladım. Bunlar da yeni yeni daha açmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi tomurcuklarını yeni yeni açıyor. Biri kurumadan arkasından hemen şöyle tomurcuğu geliveriyor. En sevdiğim türlerden biridir. Çünkü gerçekten çok az zahmet, az bakım, bol bol çiçek açıyor. O yüzden balkonda çok güzel bir görsel gösteriyor. Çok güzel oluyor. Sürekli çiçek açtığı için budama da yapamadım. İki sefer yaptım. Aşağılardan yaptım. Bu uzayan ta buralara kadar gelen şeyinden yapamadım. Çünkü sürekli üstü çiçekli olduğu için buralardan kesmeyi de kıyamıyorum. Şu anda bu da arkasından sonradan gelen sürgündür. Bunu da gördüğünüz gibi üstü çiçek dolu. Şu anda yanlarından baktım. Buradan görünmüyor. Burada bir tane sabır çiçeğimiz var dediğimiz. Neden sabır çiçeği diyorum? Buna çöl aloe verasına sabır çiçeği diyorlar. Sarı sarı çiçekleri açıyor. Ama çok yaşlandığı zaman açıyor. Tam net olarak bilmiyorum kaç yılda bir kere açıyor bilmiyorum da sarı sarı çiçekleri olduğunu söylüyorlar. Orijinal şeydir bu, ne diyorlar, aloe verası. Bu orijinal olandır. Susuz yaşar, bakımsız yaşar, solmaz. Güneşte de bir şey olmaz, gölgede de hiçbir şey olmaz. Yalnız çok bebişleri olmuyor. Şu anda bu 2 yıldır hemen hemen bendedir aşağı yukarı. 2-2,5 senedir. Çok küçüktü diktiğimde. Şu anda 3 tane yeni yeni bebişleri oldu yani yeni yeni. Bir tane yavrusu var. Yanında yeni yeni bebişleri oluyor. Hemen saksını doldurmuyor. Çok devasal büyüyor bunu. Başka bir zaman aloe veraların da güzel güzel videolarını çekeceğim Allah'ın izniyle. Bunu kozmik ve tıbbi aroma bitkilerinde kullanıyorlar. Daha çok bunu kullanıyorlar. Bizim öteki klasik dediğimiz şu aloe vera türü değil. Bunlar çok dayanıklı değil. Bunlar hassas. Bunlar çok çabuk hastalanıyor. Bu en çok Mısır aloe verası, sabır çiçeği dediğimiz.
Sabır, sarı sabır dediğimiz. Sarı sabır dediğimiz daha çok bunu çiftçiler kullanıyorlar. Neyse, konumuz o değil. Konumuz aslında sardunya olsun istedim. Şu anda şu pembe de açıyor gördüğünüz gibi. Bunu da budayacaktım. Bayağı üstü hep çiçekliydi. Hep her zaman çiçekli olduğu için budama yapamadım. Gördüğünüz gibi şöyle. Üstü full çiçek olduğu için budama yapamadım. Normalde ben bunu sonbaharda budama yapıp yeniden bir saksı oluşturacaktım. Çünkü saksım artık bayağı bir yıprandı. Toprağı da yıprandı. Yeni yeni gençleştirmek istiyorum. Üstünde çiçek var diye yapamadım. Baharda yaparız Allah'ın izniyle inşallah. Allah nasip ederse. Şundan 2 sürgün satabilirim. Çünkü bundan 3 tanem var. Öbür camda var. Tohumdan yetiştirdiğim. Bunun pek tohumları oluşmuyor. Oluşsa bile pek çıkmıyor. Onu söyleyeyim yani. Çok zor. Bu gül türü olanların çoğu öyledir. Gül türü sardunyaların tohumlarının çoğu çıkmıyor. Ölü hücre mi oluyor, ne oluyorsa bilmiyorum artık. Şunu satabilirim. Sürgünlerinden. Hatta şundan bayağı kopardım. Bu da Rosalinda türüdür. Gül türüdür. Pek piyasada bulunmaz bunlar. Şu pek piyasada bulunmaz. Şu tür bulunmaz. Bunun hibrit türü vardır. Hibrit olanı vardır. Birkaç kere aldım, yaşatamadım. Hibrit türü vardır. Bu hibrit olan değildir. Bu özel türü olandır. Bende zaten 2 tane şey var. Klasik olan var. Şu anda bir tanesi şurada gördüğünüz gibi, eğer güneş görmezse, görüyor musunuz köklemi? Güneş görmezse, güneş görmeyen bir yerde bile yaşıyor böyle köklendiği zaman. Şu anda görüyorsunuz ne kadar köklenmiş. Şu klasik türüdür. Turuncu açar. Birine götürecektim. Kısmet olmadı. Bir türlü kısmet olmadı. 7-8 tane öyle köklendirdim. Bir tane kaldı. İsteyen oldu. Onlara götürdüm, verdim. Şu kırmızı hibrit dediğimiz, şu saksıdaki de şu siyah sardunya, siyah sakız sardunya dediğimiz bayağı yayıldı. Hatta sattım da ben bundan. 2 sürgün de sattım. Şu şeker pembesi dediğimiz hibrit türü.
Zaten özel türlerden alan arkadaşlara bu hibrit türlerden de zaten yanına birer dal koyuyorum zaten. Şundan mesela bir tane elimde dal varsa daha önce dikmişsem bir yere hediye olarak gönderirim. Zamanla o da saksıyı dolduruyor. Mesela bu da çok küçücüktü. Bunlar minicik bir şeydi. Şu anda saksılarını doldurdular. Çok az güneş görmelerine rağmen. Biraz daha güneş görseydiler aslında daha çok iyi olurdu. Burada fazla güneş görmüyor. Bugün bu Rosalinda türü bayağı bir budama yaptım. Şunu ne renk açtığını bilmiyorum. Bunu tohumdan yetiştirdim. Uzadı gitti. Yanlardan da sürgün atmış. Çünkü burası fazla güneş almadığı için. Bir de arkadaşlar güneşten ziyade sardunya mutlaka hava alması gerekiyor. Hava almadığı zaman istediğiniz kadar bakım yapın, çiçek açmıyorlar. Kapalı alanda çiçek açması çok zor. Şu mesela bu sene bir kere açtı. Şu anda budama yaptım hepsini. 1, 2, 3, 4, 4, 5 dal kaldı. Onlar da satışa çıkacak. Hepsini isteyen kişi mesela bu şuralardan kesip göndereceğim. Uzun uzun hem de uzun sürgünlerden ikiye ayıracağım. Kartona girsin diye. İsteyense zaten burada köklendireceğim. İsteyen olsa köklü de gönderirim. Şu anda köklendireceğim onları. Suya koyup köklendireceğim. Bir iki tanesini arkadaş istedi. Komşular, onlara vereceğim. Geri kalanları satışta, yani aklınızda bulunsun beni takip eden arkadaşlar. Çünkü çok çoğaldı. Aşağıda var. Burası çok doldu. Baya bir doldu artık yani. Zaten yanlardan da çok atıyor. Şu anda bu da kökten baya bir atmış. Üstlerden kesip satış yapabilirim. Uygun fiyata vereceğim çünkü elden hızlı çıksın diye. Geçen sene çok uğraşmadım. Uğraşmama rağmen 7-8 saksı sattım. Sukulent çok sattım. Birkaç saksı da sardunya sattım. Hediye de gitti sağa sola. Söylediğim gibi arkadaşlar, kışın da çiçek açsın istiyorsanız bu türleri elde edin arkadaşlar. Özel türler kışın da açıyor. Bazı türler de var çok az açıyor. Mesela bazı türler de çok az açar. Aynı şunlar gibi mesela şunlar çok az açıyor mesela. 4 ay falan açıyor. Bunları da böyle dalları daha yaşlanmadan kestim, şöyle kopardım. Epey oldu, 2 ay geçti. Sonbaharda işte kestim. Bunları da kestim. Filizlenmişler daha çok sürgün atsın diye. Şunu kesmedim ama yanlarındakini hepsini kestim.
Hatta sanki çiçek açmaya başlamış. Ötekilerini de bıraksaydım çiçek açardı ama tek bir sürgün, bunun gibi tek bir sürgün olacaktı. Ben istedim ki şöyle yaşlanmadan, dallar yaşlandığı zaman bir daha sürgün atmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu ne diyorlar buna? Ceylan gözlü sardunyası. Yaşlandığı zaman istediğiniz kadar uçlardan alın şöyle. Şöyle kellesini alın. Şey yapmıyor. Sürgün atmıyor yanlardan. Genç olması lazım. Çünkü onu öğrendim. Genç olması lazım. Bak şu anda bunlar çünkü genç, daha yaşlanmadan kestiğimiz için bak maşallah hepsi olduğu gibi sürgün atmış. Sadece bu kalmış. Her birinden bir tane bırakmışımdır. Mesela her saksıda. Diğerleri bahara kadar saksılarını dolduracaklar. Yazın çok uğraştırdı beni. Çok böcekleme yaptı çünkü. Bu da bir türümdü. Bayağı çok da aslında çürüme yaptı. Tek bir tane kaldı. Bir sürgün kaldı. O da kendine toparladı biraz yavaş yavaş. Şu da özel türlerdendir. Öbür saksımda dolmuş. Rosalinda Borhon türüdür. Kırmızı kırmızı açar. Böyle değişik bir bordo kırmızı bir tür açar. Çok değişik açar. Çok uzun da olsun istemiyorum arkadaşlar. Uzun videoları insanlar izlemiyor çünkü. Dediğim gibi bak, görüyor musunuz? Şu sürgün yeni şey olduğu için maşallah kocaman. Elimi böyle dolduruyor böyle. Taşıyor böyle kocaman kocaman. Yazın daha da büyük oluyor çiçekleri. Çok daha büyük oluyor. Bakımıyla da ilgili bir dahaki videoda biraz da oradan bakımından bahsedelim. Çok uzun olmasın. Sağlık ve sıhhatli kalın arkadaşlar.